Merhaba.
Hello.
Bugün jelibon akımını yapacağız.
Evet.
Şöyle.
Jalabona.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi sen.
İlk ben mi sen mi? Kapat gözünü.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimle jelibon
Akımı, akım, akım.
akımını yapacağız. Defterde yaptık. Çünkü defter büyüktü.
Evet. Neyse hadi.
Kapa kapa gözünü.
Kapattım.
Göstereceğiz de kameraya. Hangisini seçsem? Şöyle arkadaşlar, bunu seçiyorum. Tamam. Hızlı yapalım. Hızlı yapalım da.
He, bir dakika göstereyim. Dur. Bu değil. Ha şu. Anam şunun tipine. Tamam. Bitti.
Kesin on dediysen bunlardan <laughs> seçmişsindir. Neyse, ondan seçmiş olabilir. Hangisini seçsem?
Tabii efendim. Bakayım. Güvenli. Güvenli. At bunu ye. Ye ye.
Tükürüklü tükürük. <laughs> Güven.
Yemiyoruz. Tamam, yedim. Yemiyoruz. Yarına bırakıyoruz.
Yarın da yapacağız.
Tamam. Seç.
Ya süre hızlı gidiyor.
Tamam. Seç. Güvenli.
Güven.
Güvenli.
Tamam, birazcık da yavaş olalım.
Güvenli.
Yandın yandın.
Yandım mı?
Süper.
Allah kahretsin, yandım.
Ne haber canım? Yine de boş kaldı.
Neyse. Hadi bay bay. Bye.